Annem ve babam akraba evliliği olduğu için e, zamanla yürümemizde bir bozukluk olduğunu fark ediyorlar.
Kardeşi gidiyordu spora, evliydi ama Filiz sürekli evdeydi. Dört duvar arasındaydı.
Filiz bizim özel sporcularımızdan bir tanesi olarak antrenmanlara başladı.
Tekler ve çiftlerde Türkiye birincilik, ikincilik ve üçüncülüğün hepsini Sivas'a getirdik.
Ben başardım, sen de başarabilirsin, sıra sende. bin dokuz yüz seksen Sivas doğumluyum. Sivaslı bir aileyiz. İki kardeş olarak dünyaya geldik. Annem ve babam akraba evliliği olduğu için e, zamanla yürümemizde bir e, bozukluk olduğunu fark ediyorlar. E, okul dönemimiz annem ve babamın desteğiyle kısacası zor geçti. Bizim için zor bir süreçti.
bin dokuz yüz seksende Filiz doğdu. seksen ikide Ferit doğdu. Bunların bebeklik süreci güzel geçti diyebilirim. Yani bir şeyleri belli değildi. Yürümeye başlayınca geç yürüdüler, dengesizlikleri, e, yani düşe kalka götürüyorduk. Akraba evliliği, akraba olduğumuzdan akraba evliliğine şey ettiler. Zamanla genetik dediler.
Okul dönemimizi e, annemle babamın desteğiyle gerek arabayla ya da servisle idame ettirebiliyorduk. E, korkarak yürüdüğümüzden dolayı e, her an düştük, bir yerimize bir şey olacak korkusu yaşıyorduk kardeşim ve ben. Hastaneler sürecimiz başladı. E, sürekli hastanelerdeyiz. Bu süreç zarfında skolyoz teşhisi konuldu. Birer yıl arayla kardeşim ve ben skolyoz ameliyatı olduk. Bu süreçte daha da korkmaya başladık. Ameliyatlıyız. Yürümemiz daha da bozulmaya başladı. Ne yapacağımızı, yani eve bağımlı kaldık. Yani hani babamla annemin yardımı olmadan hiçbir şey yapamaz hale geldik artık.
Sonrasında e, kardeşim ve ben e, üç beş yıl arayla evlilik yaptık. Kardeşim evlilik yaptıktan sonra iki tane çocuğu oldu. Ve bu süreçte kardeşim bocce sporuna başladı. Artık evden dışarıya çıkmaya başlamıştı. Bir akrabamızın sayesinde skuter arabası olmuştu. Spor sayesinde kardeşim daha e, aktif olmaya başladı, sosyalleşmeye başladı. Bu süreçte benim de bir kızım dünyaya geldi. Ama evliliklerimiz maalesef iyi gitmedi. Ve her ikimiz de boşandık. iki bin on yedi yılında kardeşimi aort damarından dolayı kaybettik. Ee, sonrasında ben bu bayrağı benim almam gerektiğini söyledi hocalarımız, kardeşimin hocaları. İki çocuk kardeşimin, bir çocuk benim, üç çocuğa hem analık hem babalık yaparak annem ve babam. Çocuklar küçüktü ama benim de bir şeyler annemin özellikle hani çıkmam gerektiğini dışarıya ve böyle spor hayatım başladı.
Filiz'in rahmetli kardeşi bizim sporcumuzdu. Özel sporcularımızdan bir tanesiydi. Filiz kardeşini kaybedince onun emaneti iki çocuğu ve kendi çocuğuna bakmak durumunda kalıyordu ve dolayısıyla da büyük bir üzüntü içerisindeydi. Biz onu bu üzüntüsünü hem biraz hafifletmek hem de ona farklı bir hayatına bakış açısı getirmek için kardeşinin yerine özel sporcu olarak almak istedik. Antrenörümüze Filiz'i ikna etmesi konusunda e, talimat verdik ve sağ olsun Şefik hocamız da Filiz'le görüşerek e, onu bir şekilde ikna etti ve Filiz e, bizim özel sporcularımızdan bir tanesi olarak e, antrenmanlara başladı.
Filiz dört duvar arasındaydı. Kardeşi gidiyordu spora, evliydi ama Filiz sürekli evdeydi. Dört duvar arasındaydı. Hani zoraki evden çıkar diyorduk bir yere giderken, kolumuzda gidiyordu. Bize, bize yük oluyor mu size diye çıkmak istemiyordu. Ee, kardeşi kaybedenden sonra spora başladı. Onun akülü arabasıyla binemem, edemem diyerek hani desteklerimizle spora başladı. Ama şimdi çıkıyor arkadaşlarıyla sporunu yapıyor, bir yerlere gidiyor, kendi alışverişini ediyor. Yani hayat kazandı, hayata döndü diyebiliriz. Ama Ne diyeyim, bir şey diyemiyoruz işte. Bu da bizim bir e, sınavımız mı diyelim. E, şükrediyoruz.
Filiz'le bizim çok ilginç bir tanışma hikayemiz var. Ee, Filiz benim rahmetli takım kaptanımın kız kardeşi. Rahmetli ile bizim sporda tanışmamız yıl iki bin on dört. İlk bocca tanıtımını yaptık. Daha sonra çalışmalara başladık. Çok başarılı ve çok zeki bir sporcuydu. Ama ani gelen bir e, haberle yıkıldık. Rahmetli oldu. E, kız kardeşin o sıralar yeni doğum yapmıştı. Bebeği çok küçüktü. Onu spora katamadık ama daha sonra e, Ferit rahmetli olunca artık bayrağı devralma döneminin geldiğini düşündüm. Biraz ikna etme dönemimiz uzun sürdü. Bebeği de küçüktü, kabul etmek istemedi. Bir de Filiz hiç dışarı çıkmayan bir bireydi. Ee, ama ben bayrağı gerçekten Ferit'ten sonra devralması gerektiğini düşündüm.
E, kardeşimin vefatından sonra spora başladım. E, diğer bir deyimle kardeşimin yerine geçtim. Onun yapmış olduğu sporu yapmaya başladım. Onun kullanmış olduğu skuturu kullanmaya başladım. Oysa hiç skuter kullanmamıştım ben. E, kardeşimin arkadaşları sayesinde e, spor salonuna birlikte gidip gelirken e, skuter kullanmayı bana öğrettiler. Artık ben de sosyal, sosyalleşmeye başladım. Çünkü ben de artık spor yapıyordum. Dışarıya çıkmaya başladım. Arkadaşlar edindim. Ee, çok mutluydum. Artık spor benim hayatımda büyük bir yerdeydi.
Evet çocuklar, bugünkü antrenmanımız yakın mesafede yaklaşma ve vuruş çalışmaları. Önce yaklaşmalarımızı yapıyoruz, sonra vuruşlarımızı yapıyoruz. Filizciğim sen yaklaşmayı yapıyorsun, Talha'cığım sen vuruşu, Vedat'cığım yaklaşma, Serkan'cığım ayırmayı yapıyoruz. Anlaştık mı? Evet çocuklar, hadi antrenman yerimize başlıyoruz. Evet Filizciğim yaklaşıyoruz. Güzel. Vedat, ikisinin arasına yaklaşır mısın? Güzel. Talha'cığım vur, ceke yapışsın. Evet, Filiz'i ikna ettik ve antrenmanlarımız başladı. Geldiğinde çok heyecanlıydı. Biliyorsunuz kas hastalarının kavramaları bizler gibi değil. Önce topu alışma sürecimiz oldu. E, topu tutarken oldukça heyecanlı.
Ve bir o kadar da korkuyordu. Çünkü dediğim gibi hiç dışarı çıkmayan bir bireyi evinden alıyorsunuz, antrenman noktasına getiriyorsunuz. E, tanımadığı kişilerle arkadaşlıkları başlıyor, iletişimler başlıyor. E, bu noktalarda aslında çok zorlanmadı. Çünkü e, rahmetli Ferit de aynı Filiz gibi çok sosyal, aslında konuşmayı seven, esprili insanlar. Ama bazı noktalarda hayatın getirdiği e, olumsuzluklardan dolayı eve kapanmaları var. E, topla barıştıktan sonra Filiz'in antrenmanları gayet keyifli geçmeye başladı. Hatta bana sürekli şunu der, e, sayende evden dışarı çıkmayan ben artık e, antrenmanlarla birlikte tabii ki sosyal çevre, antrenman sonrası okey oynamalar, birlikte yemek yemeler, çay keyifleri başladı. E, evi unuttuğunu söylüyor açıkçası. Evet çocuklar, bugün çiftler antrenmanı yapıyoruz. Filiz'le ve Vedat eş, Talha Serkan'la eşsin. İstediğim şu, İlk taşlarınız kesinlikle ev içine girmeyecek, tamam mı? İlk taşlar önde kalsın, gösterdiğim gibi daha sonra vurarak içeri alacağız. Tamam mı? Kim başlıyor? bir iki kim? Vedat mı? Tamam. üç dört Filiz. Evet. bir iki kim? Talha. bir ikiyi sen at. üç dördü de Serkan atsın. Vedat, dediğimi unutmuyorsun. Evin ön noktasında kalsın ilk taşımız. Çok hızlı oldu.
Şefika Hoca'yla başladık. Bocce ve curling yapıyoruz. Ee, Bocce'de e, Türkiye Şampiyonası'nda ikincilik, üçüncülüğüm var. E, çiftlerde üçüncülüğümüz ve dördüncülüğümüz var. E, curling'de ise e, ikincilik ve çiftlerde birinciliğim var. E, hocalarımız sayesinde çalışmalarımızın emeklerini karşılığını alıyoruz. Gerek Şefika Hocam, gerek Alparslan Hocam, onların sayesinde, e, destekleri sayesinde iyi bir yere gelmeyi hedefliyoruz.
Evet Filiz, siyah çizgiyi takip ediyorsun. Ev noktasının içinde istiyorum taşı, tamam mı? Başarırsın. Hadi bebeğim. Siyah çizgiyi takip et. Taşımızı gönderelim. E, güzel bir atış ama tam istediğimiz değil. Aynen. Bir daha tekrarlayalım. Hadi tatlım. Sakince ev noktasının içine istiyorum. Siyah çizgiyi takip edelim. İçeri girecek. Evet, tam da istediğimiz bu.
iki bin on dört yılında ben gençlik spora başladım. iki bin on beş yılında ilk defa Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Katıldığımız zaman e, tekler ve çiftlerde Türkiye birincilik, ikincilik ve üçüncülüğün hepsini Sivas'a getirdik. Daha sonra iki bin on yedide işte Filiz'le tanıştıktan sonra Filiz'le ilk Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Heyecandan biraz başarı getiremedi ama daha sonraki katıldığımız iki Türkiye Şampiyonası'nda da Bocce'da Türkiye üçüncülüğü var. iki bin on dokuzda Floor Curling branşını tanıttık. Onu da çok sevdiler. Bedensel Engelliler Federasyonu'nun yaptığı ilk Türkiye Floor Curling Türkiye Şampiyonası'nda da kadınlarda e, Türkiye şampiyonluğu var ve karma dediğimiz bir kadın bir erkeğin oynadığı oyunda da Türkiye şampiyonluğunu alarak evimize döndük.
Evet arkadaşlar kolay gelsin.
Müdürüm hoş geldiniz.
Hocam kolay gelsin. Nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar? Çok şükür hamdolsun. Bir eksiğiniz var mı? Bir yapabileceğimiz bir şey var mı? Her zaman olduğu gibi antrenmanlara e, disiplinli bir şekilde geliyorsunuz, e, katılıyorsunuz e, ve müsabakalara sıkı bir şekilde burada hazırlanıyoruz. E, birçok yarışmalarda da e, dereceler elde ettiniz ve bundan sonra da bu derecelerin artarak devam etmesini istiyoruz. Evet, her gittiğiniz müsabakada olduğu gibi bu sene de katılacağınız e, tüm müsabakalarda e, kürsü görerek yine e, şampiyonluklar e, şehrimize getirmenizi bekliyoruz. Başarılar diliyorum.
İmkanlarınız doğrultusunda inşallah iyi bir e, dereceyle döneriz.
Tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Müdürüm, atış yapmak ister misiniz bizimle beraber?
Deneyelim mi?
Tabii ki, buyurun.
Peki tamam. Tamam buyurun. Bocce e, takımımızda on yedi tane e, özel sporcumuz bulunmakta. E, biz her gün e, kendi aracımızla, özel engelli sporcularımıza tahsis ettiğimiz araçla o e, gençlerimizi evlerinden alıp burada antrenmanlarını yaptırıyoruz ve ardından da evlerine tekrar aracımızla bırakıyoruz. E, ve takımımızda e, bu antrenmanlar neticesinde müsabakalara katılıyorlar ve e, ciddi de dereceler elde ediliyorlar. Takım halinde çok ciddi derecelerimiz var. Her sene e, takımımız kürsü görüyor. Türkiye ikinciliği, Türkiye şampiyonluğu derecelerimiz mevcut bulunmakta.
Çok güzel. Evet Serkan, iki kırmızının arasına gel. Bravo. Talhacığım, iki kırmızının arasına yaklaş. Evet. Vedat, elindeki kırmızı mı? Şu maviyi hızlıca çıkar. Evet.
Gençlik Spor bünyesinde hem bocca'da hem flör curling'de her gün antrenman yapıyoruz. E, bocce branşını S P ve kas hastaları dediğimiz hasta grupları oynuyor. Yani halkın deyimiyle yatalak grup, en ağır grup dediğimiz gruplar bocce branşında. E, curling branşında biraz daha üst ekstremiteleri daha kuvvetli, alt ekstremiteleri zayıf bireyler spor yapabiliyor. Biz işte gençlik sporda olmanın en büyük avantajlarını kullanabiliyoruz. Yani servisimiz var. İstediğimiz salon bize sağ olsun İl Müdürlüğü'nün desteğiyle açılıyor. E, kıyafet noktalarında sıkıntılarımız olmuyor. Yılda bir kere yapılan Türkiye şampiyonalarına çok rahat katılabiliyoruz.
Körlük ve bocce'de aslında e, şey aynı, sistem aynı. Bir hedefimiz var, hedefi tutturmaya çalışacağız. Ben e, sol elimi e, hedefi tutturamıyorum. E, sağ kola oynuyor. E, arabamızın sabitlenmemesi, e, sabitlenmesi gerekiyor. İşte oynamaması gerekiyor. E, bir heyecan, orayı tutturma, arkadaşın taşını çıkarma, arkadaşının yerine oturma, elinin titrememesi, işte o e, ayarı yapma, e, yavaş atarsan nerede kalacağını, hızlı atarsan ne kadar geçeceğini atış esnasında hesap etmen gerekiyor. E, keyif alıyorsun ya, keyif, keyifli yani, spor yapmak benim için keyifli.
Evet canım, siyah çizginin hizasından takip edelim. Ev noktasına girecektim ama. Hadi canım, başarırsın. Ben sana inanıyorum. Bravo, tam da istediğimiz bu. Harikasın.
Teşekkürler hocam.
Filiz örneğinde olduğu gibi tüm e, özel sporcularımızda e, engelli bireyleri özel sporcu olarak sporun içine kattıktan sonra e, onların hayatındaki değişiklikleri biz gözlemlemeye çalışıyoruz. Onların hayata küsmüşlüklerini e, bıraktırıp onların e, hayatında bir heyecan, bir mutluluk oluşması, değişen hayatların neticesindeki e, hayata bakış açılarının farklılaşması bizim açımızdan çok kıymetli. Spor aşkı engel tanımaz diyoruz. Spor sevgisi hiçbir engel tanımaz. Dolayısıyla da başarı geldikçe bunların özgüvenleri daha çok artıyor. Hayata bağlılıkları daha çok artıyor. Pozitif bir enerjiyle e, sosyal hayatın içinde yer almaya gayret ediyorlar. E, ve bu şekilde de hayatlarında kendilerine bir pencere açıyorlar.
Spor sayesinde hem fiziksel hem e, ruhen çok fazla değişimler oluyorlar. En başta dediğim gibi hiç evden çıkmayan sporcuları sosyal hayata kazandırıyoruz. Sporla birlikte sosyal çevreleri genişliyor. Ee, hem gelip antrenman yapıyoruz, dediğim gibi oradan çıkıyoruz, okey oynamaya gidiyoruz, birlikte yemek yiyoruz. Ee, diğer insanlarla kaynaşıyorlar. Şimdi Gençlik Spor'da hepsini tanıyorlar. Hepsi e, Gençlik Spor'un göz bebeği insanlar oluyor. İşte o geliyor, merhaba diyor, onunla oturup çay içiyorlar, diğeriyle sohbet ediyorlar. E, kendilerine özgüvenleri geliyor. E, maçlarda başarıları, aldıkları dereceler, e, Vali Bey'i ziyaretlerimiz e, kendilerine olan güvenlerini artırıyor. Evet Filizciğim, şurada Türkiye Şampiyonası'na çok az bir süremiz kaldı. Tamam mı? Yine her zamanki gibi normal bir oyun oynayacağız. Çok fazla heyecanlanmaya gerek yok. Her zamanki yaptığımız antrenman gibi düşün. Tamam mı? İlk taşımızı evimizin önüne bırakalım. Bravo kızım, çok güzel. Şimdi ikinci taşımızda siyah çizgiden ortaya geçelim.
Hedeflerim demişken e, sporda ilerlemeyi Türkiye'de ya da dünyada e, isteklerimiz, hedeflerimiz var. Şu an benim dediğim gibi üç tane evladım. Onlara bir iyi anne baba olabilmek gayesindeyim. Onları okutup iyi bir yerlere gelmesi için çabalıyorum. Bazen istedikleriniz maalesef olmuyor. Ben yıllarca K P S S sınavına girip memur olmayı aslında çok istemiştim. Şans, demek ki hayata böyle tutunmam gerekiyormuş. Sporla, çevreyle e, mutluyum. Yani e, en azından Sivas olarak Sivas'ta tanınan bir yerdeyim.
Gelecekte ilgili yani daha iyi yerlere gelmesini isterim. Hani çocuklarımızın desteğimizle veya da şeyiyle okumasını, o çocukların yuvadan uçmasını. Hani anne yok, baba yok. Ee, bizler gelmişik bu yaşa. Onların iyiliği için hani Filiz'in de daha iyi bir yerlere gelip de onlara destek olmasını isterim.
Benim gibi engelli arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Ben çok geç başladım bu spora. Ee, ama sizler, özellikle evlerinde oturan kardeşlerime sesleniyorum. Hayata tutunmak istiyorsanız, bir şeyler yapmak istiyorsanız, ben de varım demek istiyorsanız spora davet ediyorum sizleri. Ben başardım, sen de başarabilirsin, sıra sende.